Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi haftalık indirimler neler var hep birlikte görelim. Şöyle Cumhuriyet'in kangal sucukları var. Fiyatları ise 289 liradan 249 liraya düşmüş. Ve burada Emin markasının baton sucuğu var. Fiyatı ise bunlar dana oluyor. 380 gramlık fiyatı 195 liradan 169 liraya düşmüş. Ve Emin markasının acılı ve acısız kangal sucukları var. Şu şekilde 135 liradan 115 liraya düşmüş. Et dürüm çiğ köftelerde 19 liradan 15 liraya düşmüş. Evet, burada da Emin markasının dilimli sucukları var. Fiyatları ise bunların 145 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, Dost markasının şöyle şişe ayranları da indirimde. Fiyatları ise 45 liradan 40 liraya düşmüş. Ve Torku markasının ayranları da indirimde. Fiyatları 72 liradan 62 liraya düşmüş. Ve sütler de indirimde. Şöyle doğal sütler fiyatları ise 41 liradan 37 liraya düşmüş. Ve burada Aknaz Binvezir markasının peynirleri de indirimde. Fiyatları 175 liradan 159 liraya düşmüş. Evet, Dost markasının şöyle yarım yağlı yoğurtları var. Fiyatları ise 62 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruş ve hazır kuymaklar da indirimde. Fiyatları ise 84 liradan 69 liraya düşmüş. Ve burada yoğurtlar da indirimde. Yarım yağlı Dost markasının yoğurtları fiyatları ise 99 liradan 88 lira 50 kuruş. Ve burada da tam yağlı yoğurtlar da indirimde. Evet, bunların da fiyatları 137 liradan 123 liraya düşmüş. Bu şekilde yoğurtlarda da indirim var. Ve burada şöyle Ega markasının kültür mantarları da indirimde. Fiyatları 54 liradan 49 liraya düşmüş. Ve üzümler de indirimde. Çekirdeksiz İzmir üzümü fiyatı 69 liradan 50 lira ve siyah üzümler de 89 liradan 70 liraya düşmüş. Bunlar da böyle aynı şekilde. Evet, burada da dönerlerde indirimde, fiyatları 79 liradan 62 lira 50 kuruş. Bunlar 200 gramlık oluyor.
Evet, burada da Dost markasının kakao sütleri 11 lira 75 kuruşta 10 lira 50 kuruş ve muzlu olanlar da aynı şekilde indirimde Dost markasının. Et Ramiz markasının şöyle dana köfteleri de indirimde. Sucuk köfteymiş bunlar. Fiyat 259 liradan 219 liraya düşmüş. Et Bili Bili markasının yumurtaları da indirimde. Fiyatları 185 liradan 159 liraya düşmüş. Evet, burada da Uludağ frikolar var. Fiyatları ise 44 liradan 39 lira 50 kuruş. Bunlar 1 litrelik mandalinalı. Et Times markasının meyve suları da indirimde. 12 liradan 10 liraya düşmüş. Salley markasında kakao fındık kreması var. 500 gramlık, fiyatı 72 liradan 65 liraya düşmüş. Abdullah Efendi Türk kahvesi de indirimde. 54 liradan 49 lira 50 kuruş. Evet, burada da Fisko Birlik çayları da indirimde. Fiyatları ise 75 liradan 65 liraya düşmüş. Evet, burada da kuş lokumları 27 liradan 24 liraya düşmüş. Ve mısır patlağı gonglar da 21 liradan 15 liraya düşmüş. Evet, burada da psikolata modlarda fiyatları 47 liradan 39 liraya düşmüş ve şöyle topi tanemlerde 65 liradan 55 lira ve psikolatalarda 29 liradan 19 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle çikolatalı kekler de 18 liradan 13 liraya düşmüş. Evet, burada da çikolatalı gofretler 9 liradan 7 liraya düşmüş fiyatları. Ve burada şöyle fındıklı gofretler var. Fiyatları 99 liradan 79 liraya düşmüş. Evet, burada da Centro markasının kakao fındık kreması 26 liradan 19 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle ketçap mayonezler de indirimde, ikili aile paketi Tat markasının 142 lira 50 kuruştan 99 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, kornişonlarda Fıçı markasının kornişonları da 66 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Simbat markasının badem içleri de indirimde, fiyatları 84 liradan 75 liraya düşmüş. Et keten tohumu ve kara buğdaylar da indirimde, fiyatları ise 35 liradan 30 liraya düşmüş. Şöyle kara buğday da burada aynı şekilde fiyatları indirimde. Et Saban markasının şöyle iri kuru fasulyeleri de indirimde. 65 liradan 57 liraya 50 kuruşa düşmüş bir kiloluk. Et Saban markasının şöyle beyaz nohutları da indirimde. 1 kilo fiyatı 87 lira 50 kuruştan 78 lira 50 kuruşa düşmüş.
Evet, burada da şöyle altılı büyük boy çay bardakları da indirimde 112 liradan 89 liraya düşmüş, altılı olarak satılıyor. Güldal markasının da şöyle çamaşır suları 1.2 25 litrelik oluyor. Fiyatları ise 50 liradan 45 liraya düşmüş. Evet, bu da Detan markasının sinek böcek ilaçları var. 99 liradan 79 liraya düşmüş. Şöyle ürünleri de var arkadaşlar. Farklı farklı. Evet, burada da Doktor Oetker'in çilekli köstebek pastası 94 liradan 72 lira 50 kuruş. Yayla markasının tane pirinci var. Şu şekilde 57 lira 50 kuruş fiyatları. Evet, burada da Emin markasının dana ızgara köfteleri var. 235 liradan 189 liraya düşmüş. Ve pirinç kebapları var şu şekilde. Bunların da fiyatları 67 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, burada da Taze markasının pirzolaları var. Izgara pirzola tadım markası Taze markasının 175 liradan 129 liraya düşmüş. Bir bakalım, şöyle incikleri de var. Onların da fiyatları 159 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle dondurmalar da indirimde. Keyif şöleni fiyatları 139 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, burada da dondurmalar indirimde. Şöyle Maraş dondurması 125 liradan 99 lira ve vanilyalı dondurmalar da 64 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruş ve buradan şöyle kakao vanilya dondurmalar da 54 lira 50 kuruştan 64 liradan 54 kuruşa düşmüş ve burada da Keyif şöyle kahve vanilyalı dondurmalar fiyatları ise 139 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, patates ve soğanlarda da indirim var. Patatesin kilo fiyatı 13 lira 75 kuruştan 11 lira 75 kuruş. Soğanın ise 12 lira 75 kuruştan 9 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve domatesler de 39 liradan 27 liraya düşmüş. Kavunlar da 15 lira 75 kuruştan 11 lira 75 kuruş. Santramalina armutları da indirimde 99 liradan 89 lira ve file limonlar var. Şöyle kilo fiyatı 79 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, tam buğday ekmekleri de 32 lira 50 kuruştan 29 lira 25 kuruş. Evet, burada da Doğanay markasının şalgam suları var. Acılı ve acısız. 45 liradan 39 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.